Fuarımızın açılışına hoş geldiniz diyorum. Türkiye'de her yıl ortalama 500 bin çift evliliğe adım atıyor. Ülkemizin nüfus yoğun kadim şehirlerinden biri olan Şanlıurfa'mızda da bu sayı yaklaşık 15 bini buluyor. Bu fuarımızda istedik ki evlenecek çiftlerimize farklı alternatifler sunalım. Sektör temsilcilerini buluşturalım, sergilenen yenilikleri Şanlıurfalılarla bir araya getirelim. Bugün Evlilik Mobilya Dekorasyon Fuarımızı her türlü zorluğa rağmen açıyor olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Gerçekten büyük fedakarlıklarla gerçekleştirdiğimiz fuarın Şanlıurfa'mıza ve ilgili tüm sektörlere yararlı olmasını diliyorum.
İlimize baktığımız zaman çok şükür geçmişten bugüne oldukça yol, oldukça mesafe kat ettik. Şu an fuarlarla birlikte ve aylara sabit bir şekilde fuarlarımızın yapıldığını görüyoruz.
Bu fuara çok yönlü bakabilmek lazım. Bir şehrin fuar yapabilme, az önce Ticaret Başkanı söylediği gibi fuar yapabilme kapasitesinin olması, bir kültürün olması çok değerlidir. Bu aslında üretkenliğin göstergesidir. İlginin merkezi, cazibe merkezi olduğunu göstermesidir. Tabii fuar yapabilmek için mekanlar, fiziki mekanlara ciddi ihtiyaç var. Birçok ilde çalıştım. Hep şu talepler oldu. Bir fuar merkezi yapmamız lazım. Bir fuar merkezi yapmamız lazım derlerdi. Ama Urfa bunu başarmış. Bu çok önemli. Demek ki bir ihtiyaçtı. Buna ilaveten de tabii bunun içeriğini yapılma amacına uygun şekilde hizmet etmek lazım. Dolayısıyla burada çok yoğun bir ekonomik hareketlilik. Yani tematik fuarlar yaparak. Fuarların özü de şudur. Hem üreticiler yeni yaratıcılıklarını, bu yeni tasarımlarını gün yüzüne çıkarmak, vatandaşımızın ilgisini çekebilmek, bunun tepkisini almak, olumlu ya olumsuz. Ona göre de ürünü geliştirmesi açısından önemli ve karşılıklı etkileşim içerisinde de yeni ürünleri piyasaya sürmektir ve beklentilerini ona göre karşılarlar. Bu çok önemlidir. Bir renklilik katar, insan ufkunu açar, ticaret kültürünü geliştirir. Bir de tabii evlilik öncesi mobilya dekorasyon fuarı şeyde isimlendirme de değerli buldum. Hadi mobilya fuarlarını biliyordum. Bu konuda katılmışlığım vardı. Türkiye'de bu konuda örnek olan bölgeler var. İsimlendirmek istemiyorum ama İnegöl mesela bu konuda çok mahir bir yer. Bunun bu tarafa doğru gelip de bu tarafta da üretkenliğin olması, bölgede bu tür fuarların olması tematik değerlidir.
Evet, buradayız efendim, buradayız. Teşekkür ederiz. Hayırlı ve
Keşke bakası bana demişler, kira istiyorlar.
Ben kendim için söylüyorum. Kendim mahsus söylüyorum. Bana bak. Hepsine mi baksın? Ne var yani? Bu söylüyorsun.
Mücadeleye devam. Teşekkür ederim. Mesela görüntü on numara değil mi? Görüntü iyi yani. Evet.
Kalite de on numara.
Öyle mi?
Gelsin kendisi alsın. Bizim ekip yok.